Gece sessizdi, rüzgar konağın etrafında uğuldayarak dolaşıyor, eski taş duvarların arkasındaki sırları fısıldar gibi esiyordu. Azra odasında tek başına otururken geçmişin yükü omzuna ağır bir şekilde çökmüştü. O gece yaptığı tek bir hata, hayatındaki dengeleri altüst etmişti. Geri dönmek mümkün müydü? İçini kemiren bu soruyla gözlerini pencereye dikmiş, dışarıdaki karanlıkta kaybolmuştu. Yusuf ise konağın diğer ucunda, çalışma odasında geçmişin hesabını yapıyordu. Ne olmuştu da her şey bir anda böylesine karışmıştı? Azra'ya duyduğu güven, onun bakışlarında gördüğü masumiyet, şimdi hepsi bir çelişki haline gelmişti. O gece yaşananlar, sadece bir yanlış anlaşılma mıydı, yoksa bilinçli bir seçim miydi? Kalbiyle aklı arasında sıkışıp kalmıştı. Asiye, konağın hanımı olarak herkesin derdini yüklenmişti ama kendi yüreğindeki fırtınayı dindiremiyordu. Azra'nın yaptığı hata sadece onu değil, tüm aileyi etkileyen bir yaraya dönüşmüştü. Artık herkes bir yol ayrımındaydı. Ya affetmeyi seçeceklerdi ya da o geceyi sonsuza dek içlerinde taşıyacaklardı. Geçmişin gölgesinden kurtulmak kolay değildi. Özellikle de o geceyle ilgili ortaya çıkan yeni bir bilgi, her şeyi bambaşka bir yöne sürüklediğinde, meğer o gece konağa gelen gizemli bir mektup, Azra'nın gerçekte yalnız olmadığını ve onun planladığı bir şeyin içinde olmadığını kanıtlıyordu. Bu mektup Yusuf'un ellerine geçince, aklındaki şüphe yerini pişmanlığa bıraktı. Ama iş işten geçmiş miydi? Azra, Yusuf'un ona yeniden güvenmesini bekleyebilir miydi? Asiye, olanları öğrenince içindeki öfkeyi bastırabilecek miydi? Bu soruların cevabı, sadece o gece ne olduğunun değil, aynı zamanda herkesin kim olduğunu da ortaya çıkaracaktı. Konağın koridorlarında yankılanan ayak sesleri, yeni bir kararın eşiğinde olduklarını gösteriyordu. O gece yapılan hata,